Evet gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm öncelikle. Bu arada biliyorum ama çok geç olmuş olabilir ama hepinizin cuması da mübarek olsun bu arada. Arkadaşlar. Noob ya noob. O yazdığımız şeydi. Sağ olsun arkadaşımız ilk başta bizi bir vurdu. Ulan arkadaş. Uçak ama. Ondan. Yürü mama yürü. Hadi yürü babayım. Bebeğim. Yürü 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 yürü. Bunların arkalarından geçsek çok hoş olur. Tabii. Biriyle karşılaşıp birini vursak çok daha iyi olur. Oo baba bu nasıl bir yol ya? Baba bu nasıl bir köprü lan? Bu arada bana bir iki yorum yapan arkadaşlar. Onların cevaplarını verdim ama gene de hani buradan söylemek isterim. Hani birazdan şu öldükten sonra direkt açtığımda okuyacağım. Çünkü arkadaşlar bir cevabı hak ediyorlar yani bence. Ha kesinlikle küfür müfür etmeyeceğim. Ben öyle saygısız bir insan değilim. Allah'a şükür. Ulan ne yürüdük be. En az bir 5-6 kişi almamız lazım yani. En az minimum. Kimse yok mu yani şimdi? Bu nasıl iş? Aha bu ne? Abi bu ne? Abi ya bu ne ya? Abi benim şey nerede ya? C4'um nerede ya? Dinamitim nerede? Şu arkadaşların yazdıklarını da bir okuyayım. Çünkü saygısızlaşmışlar. Kimse kimseye saygısızca davranmak gibi bir lükse sahip değildir. Bunu unutmasın. Şunu bir yapalım. Ananı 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 avradını. Abi ben öyle mi inmek istedim? Abicim ne yapıyorsunuz? Biz niye spotted'ız ya da player var? Neyse şu arkadaşların yazdığını bir okuyalım. Fatih Bayram 8940 adlı arkadaşımız demiş ki baba yeter anladı, sıcaklığı çözemiyordum ve çözdün düşürdün sıcaklığı yeter daha demiş. Çok söylemiş olabilirim.
Ama hani bu rahatsız ettiyse hani sesimi kısarak da izleyebilirdin. Tamam, tabii ki de hani aynı kelimeleri söylemenin bir amacı yok. Ama böyle yazmanın da anlamı yok yani. Bir ton saçma video çeken insanlar var. Hani cidden bir ton saçma video çeken insanlar var piyasada ki bol bol kaynıyor zaten piyasada. Ya arkadaşım onlara yazın bu yorumları. Diğer arkadaşımızınkini de okuyacağım. Oynayamadım. Şunu da okuyayım, sonra zaten başka bir yorum şey yok. Neredeydi o yorum? Dur, burada değil. Şuradaydı, buradaydı en son. Mal gibi oynama yazan bir genco da vardı. Kardeşim bir sürü videomuz var. Hepsine bir bak istersen. Neden? Önce bir bak da ona göre hani o lafı, kelimeyi kullan. Ki ayrıyetten kötü oynayıp da video atan tonlarca da insan var. Aynı kelimeyi söylemiş oldum ama. Bir dakika. 15 hit ne? O ne ya? Bir şey. Aa, yaradı ama 6 hit ne lan? Oğlum hitine tüküreyim ya. Hay senin. Neyse. C4'umuzu almışlar oyun. Yani önce sen bir kendine bak kardeşim. Yani kimse kimseye yani o kelimeyi kullanmak gibi lükse sahip değil. Affedersin de yani kim oluyorsun da hani insanlara o kelimeyi kullanıyorsun ya. Kim olursan ol. Doğru mu bir de? Mal gibi oynama yazamazsın. Ya insan gibi yorum yazarsın ya da insan gibi yorum yazmaz. Hiçbir şey yazmadan dislike'ını basar çıkarsın. Kimseye laf etme hakkına sahip değilsin. Kim olursa olsun. Ha, öleceğiz. Ya abicim bir git ya. Kill alamadan öldük ya. Bir kilimiz var. Yani bunları söyleme haddini sen nereden alıyorsun ben anlamıyorum da, pardon da yani. Nasıl bir zihniyet ya bu? Nasıl bir kafadır? Ya insanda yani böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir kafa, böyle bir zihniyet olamaz ya.
Doğru düzgün anlaşırsan anlaşırsın. Anlaşamıyorsan da dediğim gibi dislike'ını at ve geç. Hayır, eleştiri yapsan gene diyeceğim ki lan tamam arkadaş. Bu adam eleştiri yapıyor, dinle bu adamı. Doğru mu? Eleştiri bile yapmıyorsun ya. Ya yanlış anlama da yani bu şekilde söyleyenlere boş yapmış gibi olmuyor mu ya sizce de? Benim güzel oynadığım günler de oluyor. Kötü oynadığım günler de oluyor. Ne yapayım işte, kalkıp oturup ağlayayım mı? Video çekmekten mi vazgeçecek yani? Ne yapıyorum? Videomu çekmeye devam ediyorum. Değil mi? Kanalımı boş bırakmamak adına. Sevdiğim işi bırakmamak adına uğraşıyorum. Doğru mu? O neydi ya? Sen nereden? Ses geliyor. Şşş. Oğlum ne oluyor lan? Biraz insana karşı saygılı olursun. Yok, ben saygılı olmak istemiyorum ama başka bir şey diyemem. Kim olursa ne ol ya. Kim olursa ne ol. Ne olursa ne ol, saygısız olmayacaksın abicim. Allah'ım öleceğim. Abi var ya. Tabi canım, ne bekliyorsun ki? Ki arkadaş herhalde yorumunu kaldırmış herhalde, göremiyorum da gençler. Ama ben biliyorum yazdığını, onun için. Hani onun için bunu bu şekilde konuşuyorum yani gençler. İzleneyim izlenmeyeyim. Yani tabi Allah'ın izniyle izleneceğiz ya. Ne olursa olsun videoyu izle geç. Komikliğine gül geç. Bana gül geç ama öyle bir kelime etme. Karşın insana yazık ya. Ölmedi lan puşt. Yazık yani. Neyse. Çok fazla da bunu dillendirmeye gerek yok. Kimse pis yorum yazmasın. Yeter, biz onu istiyoruz. Dislike'ına bile atıp geçebilirsin. O kadar diyorum ya. Dislike at ve geç.
I don't like the looks of that.
Abicim bir sal ya abi. Vurma arkadaşım ya. Ya bir sal abicim, bir sal. Ne vurdum be. Allah razı olsun baba.
Arkadaş yorumunu kaldırmışsın yani. Yazık yani böyle kelimelerin etmene. Neyse. Söylemeyecektim değil mi? Pardon. Sen kendi tutamıyor, kusura bakmayın. Lütfen. Bu ne lan? Oğlum insan şunu bir şey yapar lan. Adamlara karşı gidiyoruz ya. Bunların avantajı daha büyük. Dur bakalım. Bu ne ya? İşime yaramaz ki bu nokta. Ula oğlum. La yeter la. Bir ben mi varım kral senin gözünün önünde ya? Ayıptır yo. Dakika. Neyse. Şu B'den doğak ya. Ha, ama 9 hit tabii ki de. <laughs> Çok güzeldi, teşekkür ederim ya. O arkadaşın adını bulabilseydim onun da adını okuyacaktım da. Bulamadım. Ney? Çok güzel hitmiş. Hadi abi biraz seri hadi.
Hadi. Ananı avradını. <laughs> Var ya şununla da olsa patlattım. Allah'ım ya Rabbim. Aa oğlum bu ne? Yavrum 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 bu ne? Tamam lazım da doğabilir miyim acaba bunda? Nerede lan bu adam? Lan oğlum çık. Kral inşallah seni kaldırırken gebermem. Ya kardeşim bir yardım edin ki kaldırayım adamı, değil mi? 52. 52 olduk da. Çok saçma. Çık atayım ya. Bakın siz nasıl bir zihniyettesiniz ya. Çık lan. Bloklama oğlum, bloklama. Aman ha. Aman ha yardım etmeyin ha. Ama ha yardım ederseniz bir sıkıntı olur ha. Kaldır abi hadi. Hadi reis. Lan 6 metre hadi lan. Helal. Biraz saçmaydı oynamam ama.
Lan vurdum da bir işe yaramadı ki. Oğlum bir dakika yıkmayın. Bir dakika bak yıkmayın, ölebilirim burada. <sighs> Piyat attı, piyat piyat. Aklıma gelmişken şunu da söylemek istiyorum gençler, kusura bakmayın. Saygılı olursanız her zaman saygı alırsınız yani. Ciddi yani bu konuda ciddi. Aha. Ya sen niye önüne geldin kardeş? Çok hit vurduk ya. Kaç kaç. Biliyorum yani önünden geçmek saçmalıktı da. Yani bir ihtimal geçeriz düşüncesi aklıma geri verdi gari. Ha bu oyunları da gençler yani elleme yeni yeni hani geçti. Böyle oyunları yoksa çok oynamış bir insan hani değilim. Deneyimlemiş oluyoruz. İnsansın, deneyimliyorsun. Ya oğlum bir git vurma artık yeter. Ya arkadaş ben oradayım. Sen ne yapıyorsun ya? Yani kötü oynamam mümkün ya. Çünkü ben böyle oyunlara alışkın değilim. Yani oynamış bir insan değilim yani. Daha çok hani zamanında ha yanlış söylemeyeyim. Zamanında şey oynamış bir insanım yani. Nasıl diyeyim? Fortnite oynamış bir insanım. Rainbow Six oynamış bir insanım. Ki ayrıca onların üstüne de zaman geçti. Hani insanız yani biz de kötü oynayabiliriz yani sonuçta. Çok hit vuruyorsun ya.
Ya arkadaş. Kaç kere gelip şunu almak için uğraşacağız yani. Yani benim bu oyunlara bir kere yani zaman vermem gerekiyor. Ayrıyetten zamanım eskisi gibi böyle zamanım olmuyor. Sabahın şu saatine geçeyim de nasıl nasıl oynarım kafasında olamıyorum. Çünkü her gün bir yerde işimiz olabiliyor, bir şey oluyor. Hava sıcak geçilmiyor şu saatlerde. Hepiniz iyi bilirsiniz ki yaz ayında geçilmez yani bilgisayarın başına. Ya arkadaş. Hani temizlik zamanım vardı bilgisayar hani komple. Ne bileyim bilgisayarın işlemcisi ısınıyordu, onunla uğraşıyordum. Tek bir şeyle uğraşmıyoruz yani gençler. Benim de ah vaktim olsa da ben de uğraşabileceğim şeyle uğraşabilsem. Oğlum bu niye altıyor ya? Yağlılar. Biraz düşünelim arkadaşlar lütfen. Ben bilmiyor muyum bilgisayarın başına erken geçmeyi? Ama öyle vakit dediğimiz şey her zaman insanın şeyinde olmuyor. İstediği zaman olmuyor yani o öyle. Onu ben alacaktım. Güzel çaldın, Allah razı olsun. Benim her zaman istediğim gibi olmuyor. Zaman her zaman insanın istediği gibi olmayabilir. Şu gün geçeceğim dersin, geçemezsin yani mesela. Konuyu kapatacaktım ama açıklama yapmam gerekiyor yani önce. Bence bu patlayacak gibi, daha hayırlısı. Yo, hiç patlamaya gibi bir yüzü de yok. Abi sen nasıl bir zihniyetsin ya? Nasıl bir şeysin? Oğlum bu ne? Ya insan şöyle bir şey var. Her zaman insanın her dediği olmaz. Ben de istemem mi sabahın erken saatlerinde geçeyim? Hani ne bileyim bir sürü oyunum olsun, istediğimi yapayım. Olmuyor gençler, o dediğimiz her zaman olmuyor işte. O isteklerimiz olmuyor. Çoğu yerde dışarı çıkıyorsun, işin oluyor, bilmem ne oluyor. İşin olmasa sen geçmek istemiyorsun, moralin bozuluyor. Değil mi?
Birine bir laf yazmadan önce mesela örnek veriyorum. Aha, ha, bak bak. Hataya bak. Adamın mayını varmış. Adamın mayınına bastım. Ya ne olursa olsun, ne olursa olsun insana bir şey yazdığınız zaman önce bir onu bir dinleme şeyi olsun. Herkes kim olursa ya. Önce bir dinle, bir şey yap. Bir eleştiri yazabilir mesela bir insan. Ya da bir insan önce bir şey yapılır. Hani morali bozuktur. O gün oynama isteği gelmez. Tamam dersin ki ya abicim o zaman da video çekme. Ya arkadaş, bugünümüz var yarınımız yok düşüncesinde olan insan her gününe bir video sıkıştırmaya çalışır. Değil mi? Video çekmek ister. Bir şeyler yapmak ister. Ne bileyim. Ben elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Gücümün yettiği kadar. Hani tabii para, çok aşırı para sahibi bir insan değilim. Hatta durumum çok iyi de sayılmaz yani. Bu dahilde elimden geldiği kadar var olan oyunlarımı oynamaya çalışıyorum. Gene de inancınız olsun, elimden geleni yapmaya çalışan bir insanım. Çaba vermeye çalışıyorum. Demiyorum ki mükemmel bir oyuncuyum. Demiyorum mükemmel bir insan. Elimizden geleni yapmaya çalışan bir insanız yani. Hayır hayır hayır. Allah'ım ya. Surprise. Surprise oldu. Ben de isterim abi. Güzel oynayayım, kafam boş olsun, dolu olmasın. Ama inancınız olsun, kafamın içine girseniz çıkmak istersiniz yani anında. Yani şeyine yani. Şimdi buna da bir kelime yazan insan çıkar da. Değil mi? Uğraş dur.
Bilmiyorum ya gençler, cidden elimden geleni yapmaya çalışan biriyim.
Squad needs a tank made available.
İlginç ya. Hayır yani. Ben anlamıyorum ya. Bir insandan aşırı ne kadar bir profesyonellik bekleyenler de var ya. Ula ben de bir kere profesyonel olmam için öncelikle benim kameramanım, hani işte bir şeyleri yapabilmem lazım. Tek başıma bir profesyonellik yapmam zor olur. Bilmiyorum ya gençler ya, yemin edebilirim ki tek bildiğim şey hani Allah'ın izniyle bir şeyler yapacak olmam yani. Yoksa var ya, insan şimdi pes eder ya. Der mi ki bana ne ya? Ya sadece istediğim neydi biliyor musunuz gençler? Elimden geldiği kadar başarılı bir insan olmak. Cidden. Verdiğim çabanın olsun bir şeylerin meyvesini yemek isterdim. Neyse, umarım kafanızı sıkmamışımdır. Kendinize iyi bakın. Bay bay.